Biz Hazreti Mehdi'nin çıkacağını, Mescid-i Aksa'nın kurtarılacağını, Mescid-i Aksa'da Hazreti Mehdi'nin imam olacağını biliyoruz. Gazze üzülmesin, Filistin mahzun olmasın. İmamları Hazreti Mehdi olacak yakın bir zaman sonra.
Mehdi insan olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Görevli Mehdi olarak. E, hidayete erdirilmiş noktasındaki e, söylem itibariyle de hidayet taliplisi olan herkes nihayetinde hidayete erme ve hidayetle buluşma noktasında herkes Mehdi'dir. Bunun üzerinde yok işte ahiret zamanında Mehdi gelecek filan bilmem bu tür söylemler. Kur'an-ı Kerim'de bir defa hiç yani ne doğrudan ne dolaylı ne direkt ne işaret hiçbir bilgi yok. Ee, sahih rivayetlerde de yok aslında. İkinci dereceden bazı kitaplarda bir takım bilgiler var. Onları da rivayetleri nakledenleri işte eleştiren yahut da onların rivayet metotlarını ele alan, tenkit edenler de bu türden e, rivayetlerin sahih olmadığını zaten söylüyorlar. Konunun Mesih'le ilgili boyutu ise işte Hazreti İsa sağdır, göktedir, gelecektir filan. Bu da Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi tersine verilen bilgilerle ilgili bir konudur. Hazreti İsa'nın öldüğü gayet açık. Hem Ali İmran suresi elli beşinci ayette hem Nisa suresinin yüz elli, yüz elli yedinci ayeti veya yüz elli sekizinci ayeti, yüz elli yedi, yüz elli sekiz, hatta yüz elli dokuzuncu ayette bile ona işaret var. Maide suresinin yüz on altı yüz on yedinci ayetlerinde gayet açık bir şekilde Hazreti İsa'nın öldüğü ve Allah'ın ruhunun Allah'ın kontrolünde olduğu diğer ruhlar gibi beyan ediliyor. Zuhruf suresi altmış birinci ayette Hazreti İsa'nın geleceğine değil, onun Hazreti Peygamber'den önceki son peygamber olması itibariyle son saat için bir bilgi olduğu ama o onda şüphe etmeyin ayetinde bir cümle var. Fela temterunne biha, onu anlatırken diyor ki onun geleceğinde şüphe etmeyin. İlgisi yok. Şüpheye düşülmemesi gereken istenen konu son saattir. Son saatte şüphe etmeyin. Vettebi'uni ve bana tabi olun diyor Hazreti Peygamber'e dedirtiyor Allahu Teala. Eğer Hazreti İsa gelecek olsaydı ona tabi olun derdi. Yok böyle bir şey. Hazreti İsa filan bütün peygamberler gibi ölmüştür. Hazreti İsa'nın geleceğini söylemek Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğu gerçeğini görmezlikten gelmektir. Hazreti İsa'nın geleceğini söylemek Kur'an'ın bozulmuşluğuna dair bir kapı aralamak gibi korkunç sonuçları olan bir yanılgıdır. Benim bu konuda e, epeyce konuşmalarım var. Çok daha e, ağır yoğunluklu ayetlerden süslediğim konuşmalar var. E, bir takım YouTube kanallarımızda onlardan istifade edebilirsiniz.